İkbal Gürpınar'a ne oldu ayol? Ben kendisini aslında çok da beğenirdim. Çok da hanım bir kadın ama gerçekten artık bu hayranlık ötesi bir Arap seviciliği. 15 Temmuz'u Suriyeliler sayesinde kazandık demiş. Yetmemiş, o 15 Temmuz zamanında biliyorsunuz demiş, meteoroloji feci bir kuraklık olacağını söylemişti. Ama bu Suriyeliler geldikten sonra yağmur üzerine yağmur yağdı, kuraklık olmadı. Onu da <laughs> Suriyelilere mal etmiş. E anacığım, bu kadar çok seviyorsan al kocaman villanda 3-5 aileye bakıver canım, ne var yani? Ay yani inanamıyorum ya. Hidayete erdi ama hidayete ererken mantığını, aklını bir taraflarda bıraktı diye düşünüyorum. Böyle saçma sapan açıklamalar olmaz. Bilimden uzak, ilkel, ne saçma yağmurun yağmasını Suriyelilere bağlarsak, eğer 15 Temmuz'u Suriyelilere bağlarsak ne askerimizin önemi var, o ne MİT'te şehit olanların önemi var. Ya Suriyeliler geldiği için her şey güllük gülistanlık, öyle bir bakış açısı hiç yakıştıramadım.